Oy vermek caiz midir diye soruyorlar. Şimdi İslam'da usulül fıkıhta da bu kural vardır. Eğer karşımıza iki şer çıkarsa, karşımıza ya da iki günah çıkarsa, bakın günah olmasına rağmen bak ha, en kötü haliyle anlatıyorum. Karşımızda iki tane bir yasak çıktı. Haramdır. İki tane haram karşımıza çıktı. Biz bu ikisinden hiçbirinin hiçbirinden kaçamıyoruz. Mutlaka birini yapmamız lazım. İslam toplumu için veya bizim canımız için mesela. İkisinden birisini yapmamız gerekiyorsa ne yapmamız lazım? İslam'da bunun cevabı vardır. Böyle bir durumda o ikisinden en az zararlı olanını seçmekle mükellefsin. Memursun bu konuda, mesulsün. En az zararlı hangisi ise İslam'a, Müslümanlara veya sana, bu sana dediğimiz o ikisi yoksa İslam'a ve Müslümanlarla alakalı bir durum değildir. Mesela çöldesin, ölmek üzeresin, karşısına, karşına mesela ölü hayvan çıktı. Örnek veriyorum. Bir tanesi domuzdur, bir tanesi koyundur. İnsan ikisinin arasında tercih yapacak. İkisi de ölü halbuki. Ama ikisi de haram. Çünkü ölü olduğu için ölü eti yenilmez. Ama bu da ölmek üzere. Ne yapacak? Domuzu yiyemez. Koyunu yiyecek o zaman. Öyle sadece hayatta kalabilecek kadar yiyebilir. Bu kişinin kendisiyle alakalı. Ama toplumla alakalı bir şey söz konusu olduğunda o kişinin maslahatı devre dışı kalır. Senin kişisel çıkarın diyelim ki büyük haramı işlemek ise onu yapamazsın yine. Toplumsal İslam ve Müslümanların maslahatı hangisinedir? Onu yapmak zorundasın ki o da ehvenü şerdir. Zararı en az olandır, şerri en hafif olanıdır. Mecelle diye bir risale var, bir kitap var diyelim. Bu kitap aslında Osmanlı'nın anayasasıdır. Osmanlı'nın anayasasıydı. Bunu Osmanlı kanunlarını buna göre ayarlardı, yapardı. Ve Avrupa o dönemlerde Avrupa bu kanunlara hayran kalmıştı. Şimdi biz gittik Avrupa'dan şimdi kanunlarımızı aldık. O mecellenin içerisindeki işte bir tane madde de budur. Bir insan iki tane şerle karşı karşıya kalırsa o ehvenini seçmek zorundadır. Yani öyle bir durumda zararı en az olan hangisi ise onu seçmek zorunda. Şimdi böyle bir durumda da oy için bu sefer konuşmak gerekirse oy kullanmada da hangisi Müslümanlara az zararlıysa, hangisi Müslümanlara faydalıysa ya da ona oy vermek lazım. Şu anda iki taraf var. Söylemeye gerek var mı hangisinin zararlı, hangisinin faydalı olduğu? İki saf var. İki saf. Üçüncü saf yok. İki saf var şu anda. Hak ve batıl safıdır. Açık ve net. Daha önce de bak açıkladık bunu.